Herkese selam dostlarım. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Luna Coin, Lunc Coin cephesinde son dakika gelişmesi geldi arkadaşlar. Vegas Morp'un paylaşmış olduğu USTC projesi, USTC Repeg projesinin aslında altyapısını hazırlayacak, altyapısına zemin hazırlayacak proje Vegas Morp tarafından yaklaşık olarak 1,5-2 saat önce paylaşıldı. Biz de bunu detaylarını sizlere aktaracağız. Çok önemli bir projedir. Detaylandıracağız bu projeyi arkadaşlar ve bugün özellikle de Ethereum ETF'leri için onay bekleniliyor. Bununla ilgili de gelişmeler var. Hem Hong Kong cephesinde hem ABD cephesinde. Bunları da sizlere aktaracağım dostlarım. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bize için oldukça önemli. 2 saniyenizi ayırarak videoyu mutlaka beğenin. Bir de ufak hatırlatma yapacağız. BCT Coin listeleniyor. Listelenmesine son bir gün kaldı arkadaşlar. Halen satın alabiliyorsunuz. Bir gün 4 saat içerisinde. Şu anki fiyatı 0.012 dostlarım ve listelendiğinde tabii ki de bu fiyat inşallah daha yukarılarda olacağını düşünüyoruz. Aşağıda linkler mevcut, inceleyebilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Konularımıza geçecek olursak, şimdi Vegas Morp Terra için çok çok önemli bir isim. Kendisinin de USTC Repeg projesinin adımını attığı, geçen haftalarda paylaşmış olduğu bir tweet vardı. Kademeli olarak önce 2 cent, daha sonrasında da 1 dolar yolunda USTC Repeg yapacaklarını söylemişti. Bu uğurda mı diyelim, bu hedefte mi önemli bir paylaşım daha yaptı Vegas Morp arkadaşlar. Uzunca bir yazıdır. Bunu şöyle özetleyelim hızlıca sizlere. Burada aslında USTC Repeg için stake sistemini devreye sokuyor. Burada kendisi de bahsetmiş, staking için bir mekanizmayı tanıtmış. Bu LUNC için sahip olduğumuza benzer bir şekilde USTC zincir üstünde stake için bir stake mekanizması sunma olasılığı sağlayacak. Uzunca okuyup sizlerin kafasını karıştırmayacağım. Bunu şu şekilde Terra Haber portalı özetlemiş. Detayları biz zaten uzun uzun okuduk. Hemen hemen Terra Haber portalı da nokta atış özetlemiş. Kendisine teşekkür ediyoruz. Terra Classic zincirinin önemli isimlerinden Vegas Morp USTC stake planını açıkladı. Oracle havuzunda bu girişim için kullanabilecek 421 milyon adet USTC var. Vegas yaptığı öneride bu fonların stake ödülleri olarak verilmesini tavsiye ediyor. Bu havuzda bulunan USTC'ler 4 yıl boyunca stake eden kullanıcılara yetecek. Amaç 1 milyar USTC dolaşımdan çıkartmak. Yani bu projenin asıl amacı 1 milyar USTC'yi dolaşımdan çıkarmak ve bunu ödüllerle çıkartmak. Yani stake edenlere, USTC stake edenlere bunu dağıtacaklar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Oracle havuzunda bulunan USTC'ler lunc stake edenlere ödül olarak veriliyordu. Böyle bir girişimde ödüllerin USTC stake edenlere yönlendirilmesi LUNC'taki stake edenlerin Gelirini azaltacaktır. Bunun için de önlem almışlar, demişler ki USDC stake edenlere özel 200 milyon USDC'lik bir fon ayırarak LUNC'ta stake edenlerin kazançlarını da koruyacaklarmış. Ek olaraksa Luna Vakfı'nın cüzdanında bulunan 1.8 milyar USDC'yi de kullanabileceklerini açıkladılar arkadaşlar. Bu sayede USDC'de fiyat istikrarı sağlanması ve 1 dolar repeg için altyapı sağlanması oluşturulacak. Oldukça güzel ve mutluluk verici bir haber diyebiliriz. Vegas Morp'a teşekkür ederiz. Bir kez daha ne kadar Terra için uğraştığını göstermiş oldu. Bu stake projesiyle birlikte USDC Repeg'in temeli atılacak ve inşallah çok uzun sürmeden USDC Repeg'e de kavuşacağız. Yani USDC 1 dolar yolunda önemli yükselişler gösterecektir. Son dakika gelişmesi bilgisi paylaşalım istedik sizlerle birlikte arkadaşlar. Önemlidir, bilginiz olsun. Detaylar geldikçe hem USDC Repeg hem LUNC Terra davası ile ilgili bilgileri aktaracağız. Dün gizli oturum oldu, henüz bir gelişme gelmedi. Yarın ilk dava süreci geliyor arkadaşlar, 24 Mayıs'ta ve bununla ilgili de detayları an ve an aktarmaya devam edeceğiz dostlarım. Bu projenin de fiyatlara etki etmesini bekliyoruz. Hem USDC'ye hem de LUNC fiyatlarına. Şimdi LUNC'da geri çekilme var %7.39. Aslında LUNC'da geri çekilme var dersek ayıp etmiş oluruz. Çünkü kriptonun şu anda altcoin'lerde çoğunda geri çekilme var. Bunun en büyük sebebi ise Ethereum ETF'inin bekleniyor oluşudur arkadaşlar. Ve Bitcoin cephesi 70.000 dolar altına düştü. 69.900'lerde, Ethereum 3900'lerde şu anda. Bakın Ethereum ETF'leriyle birlikte Ethereum harekete geçti. 3900-4000 doları zorluyor. Biz dün dedik ki Ethereum ETF'leri Ethereum hareketini arttıracak. Şu an piyasa dominasyonu Bitcoin'den Ethereum'a geçiyor ve altcoin'lerin hareketsiz kalmasının en büyük sebebi bu. Ethereum'daki para biraz daha dominasyon biraz daha arttığında arkadaşlar bunun yavaş yavaş altcoin'lere geçtiğini, Luna LUNC'un da bundan etkileneceğini, fiyatına yansıyacağını söyleyebiliriz. Bugün oldukça kritik, bir kez daha yineleyelim bunu. Öte yandan Hong Kong cephesinden Hong Kong regülatörü Ethereum ETF başvurusu yapan şirketler için stake izni vermeyi planlıyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. ETF analistleri SEC Spot ETF kararını 23, yani bugün TSA 23.00 civarı açıklanması bekleniliyor. Onu da aktaralım. Öte yandan kriptoyu doğrudan etkileyecek çok çok önemli bir gelişme daha var. Kripto dostu yasa tasarısı ABD'de FIT 21 adıyla Temsilciler Meclisi'nde kabul edildi. Peki FIT 21 nedir? Çok soruluyor. Bize dün çok soruldu bu FIT 21 kripto dostu yasası. Şimdi ben size bunu çok güzel bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Hepiniz anlamış olacaksınız. Bu FIT 21 dostlarım tam anlamıyla şu anda Biden yönetiminin Yenilgiyi kabul etmesi aslında. Nasıl yani? Şöyle, Trump yönetimi arkadaşlar ne dedi? Biz kriptodan yanayız. Kripto için seminerler, eğitimler vesaireler düzenleyeceğiz. İşte biz iktidara gelirsek şunu yapacağız, bunu yapacağız gibi kripto ile ilgili çok çok önemli bilgiler verdi Biden ve kriptocuları, kripto tarafını, oy potansiyelini kendine çekti Trump. Böyle olunca da ne oldu? Biden dedi ki biz dedi burayı kaçırıyoruz dedi. Gary Gensler dedi sen bir dur. Sen dedi çok konuşuyorsun. Sen çok gereksiz kripto ile ilgili hamleler atıyorsun. Bize oy kaybettiriyorsun dedi. Bununla birlikte Biden yönetimi de dedi ki FIT21 yasa tasarısını geçirelim. Nedir bu peki? Altcoin'lerin üzerindeki menkul kıymet baskısını kaldırıyor arkadaşlar. Yani o sıfatı, menkul kıymet sıfatını kaldırıyor. Yani menkul kıymet değildir oluyor. Bu çok önemlidir. Altcoin'lerin çoğu özellikle LUNC cephesinde menkul kıymettir değildir davası vardı. Bu FIT21 ile birlikte bunların hepsi kökten kalkmış olacak. Gary Gensler tabii buna karşı çıkıyor hala ama sonuç olarak Biden oy kaybetmemek için, kripto cephesini kazanmak için böyle bir yasa tasarısı çıkardı. Bu kime yarar? Yatırımcıya yarar. Yani burada Biden'la Trump'ın arasındaki kripto sürtüşmesi tam olarak size bize yarar arkadaşlar. Bununla ilgili tam olarak kabul edildiğinde, bu FIT21 yasası tam kabul edildiğinde ben ciddi bir yükseliş bekliyorum. Özellikle de bu FIT21'in Ethereum ETF gününe denk gelmesi de manidar. Yani burada hem Ethereum ETF hem FIT21 yasası ciddi bir potansiyel. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bununla ilgili de bilgiyi bu şekilde anlaşılır bir şekilde aktarmış olduk sizlere. Gündem çok dolu, daha çok şey anlatabiliriz ama çok uzun tutmak istemiyoruz. Diğer videoda detayları, daha kalan detayları ve önemli detayları da aktaralım. Yeni gelen detayları aktaralım. Abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linklerden bir siteyi incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın dostlarım.